Monaco Yemek Odası takımına konsept olarak tasarlanan Monaco koltuk takımımız soft ve sade çizgileri işlevsel tasarımla birleştirerek yaşam alanlarına yalın bir şıklık kazandıracaktır. Monaco koltuk takımımızın oval hatlı, yükselen kol yapısı, kolun üzerinde yer alan fitil uygulaması ile görsel zenginlik üst düzeye taşınmıştır. Üçlü, ikili ve berjer ünitelerinin sırt kısmında dikey kapitone ve dikiş uygulaması yapılarak takımın modern karakteristiği korunmuştur. Monaco koltuk takımının ikili ve üçlü koltuk ünitelerinde yer alan makas sistemi sayesinde yatak alanlarına yönelik ihtiyacı karşılama özelliği de mevcuttur. Monaco koltuk takım modelimizde konseptin genel yapısına uygun olacak şekilde mat siyah renkte yüksek ayaklar bulunmaktadır. Son olarak Bellona oturma grubu ürünlerinin vazgeçilmez ve değişmez özelliği olan insan sağlığına uygun süngerlerin kullanıldığı takımımızda 28 dansite flexi sünger üzeri 22 dansite flexi sünger kullanılmıştır.